Arkadaşlar işleme başladık. Kendi çabalarımızla tamponlarımızı, jantlarımızı düzeltmeye çalışacağız. Burada ufak bir tamirli kısım vardı. Tesviyesi için oraya macun sürdüm. Olur mu olmaz bilmiyorum. Eğer ki olmayacak olursa bu parçayı değiştirmek zorunda kalabiliriz. Burada derin çizikler vardı. Bunları hallettik. Zımpara yapılacak, bu şekilde kalmayacak tabii ki. Jantlarımız da zımpara ve macun işlemine gerek kalmadan yapmayı planlıyorum. Çünkü kötü yapılan jant işçiliğinde balansı kaçırabiliriz. Onun için onlara dikkat edeceğim. Ön tamponda derin çizikler vardı. Bunları da halledeceğiz. Bu plastik parçaları boyama yolunu seçtim. Arkadaki çatlaktan ötürü plastik yenileyici malzemeler yeterli gelmeyecek gibi. Burada derin çizik var. Görürsünüz. Yani bunlara falan da macun işlemi olacak. Biliyorsunuz sadece sol arka tarafta iki tane mecburen vida atmıştık. Buralar kapanacak. Şimdi bakacağız duruma göre. Parça parça zaten sizinle de paylaşmış olacağım bu durumu. Kabasından zımparalama işi bitti. İnce zımparası kaldı. Yakınlaştırarak gösterelim. Herhangi bir takılma, pürüz söz konusu değil. Şunun için. Zaten çukurlar doldu. Bakalım. Bakın. Tamamen çukurlar kapandı. Jantlarda da ufak tefek çizikleri, dolguları hallettik. Bir arka tampon kaldı zımparası. O da şöyle. Onda biraz daha hata daha bollu. Onu da göstereyim. Jantları da göstereyim. Hatalar. Öteki tarafta güneş vardı. Tam belli olmuyordu. Islak hala. İnce zımparası olacak tabi bunların. Üstünde kesinlikle boyanmayacak. Sökülecek. O şekilde dışarıda boyanacak. Kaliperler kırmızı renkte. Onlar da boyanacak. Yani kırmızı renge değil tabii ki. Gri renge boyanacak.
Ön jantı da yaptık. Bir tek arka tamponun zımparası kaldı. Ama aşağı yukarı bir saatten beri uğraşıyorum. Kolum yoruldu. Ondan dolayı onu da yarına bırakacağım. Tabii siz bunu bütün olarak izleyeceğiniz için sanki bir günmüş gibi gelebilir size. Ama biraz meşakkatli, zaman isteyen iş. Çok mu uzun zaman gerektiriyor? Macunu çekmesi, ön tamponun 4 jantın zımparası aşağı yukarı 1-1,5 saat kadar sürdü, sürmedi. Tabii ki macunun karışımını ben birazcık hızlı yaptım. Onun da etkisi var tabii. İnceydi çünkü derin kalın bir macun çekmedim. Şu ana kadar en kalın macunum şurada var. Burası sürtüldüğünden dolayı göçük oluşmuş burada. Takozda burası kalın kalmak zorunda kaldı ama diğer tarafların hepsi sadece çizik dolgusu kadar oldu. Bakın şuralarda, şurada, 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 şurada çizikler doldu sadece. Onun için tek kalın macun orada var. İnşallah arka tamponda da ön tampondaki gibi olur. Onu da çıkarttık mı herhangi bir sıkıntı olmayacak. Jantların zımparalanması bitti. Sonuç bu. Herhangi bir macun fazlalığı kalmamış oldu. Zaten jantlarda bir işlem yok. Ondan dolayı da bu köşeleri almak istemedim. Oraları da yapardık ama macunlar buradan lastiği sök tak yaparken atacak. Boyaya da zarar verecek. Onun için oralara macun sürme ihtiyacı duymadım. Bu boyadan önceki son hazırlıktı. Bunu da görmüş olacağız. Şimdi temizlemesini yaptım. Maskeleyeceğiz. Tabi sibop kapağını ve lastiği düzgünce maskelememiz gerekiyor ki görsellik bozulmasın. İzlemeye devam. Maskeleme işi de tamam. Sibop kapağını da kapattık. Etrafını da tam anlamıyla kapattık. Ve maskeleme bitti. Ayrıca Ben size şöyle kırmızı fren kaliperlerinin durumunu göstereyim. Disklerim zaten yeni. Herhangi bir sıkıntı yok. Yürüyenim ön takımım çok güzel. Hiçbir sıkıntım yok. Amortisörüm de yeni. Ama bu kırmızı renk nefret ettim. Niye yaptılar bilemiyorum. Onun için bunu da griye çevireceğiz. Görüşmek üzere. Vernikten önceki katı son katı olarak uyguluyorum. Ufak iki tane hata var aslında. O da jantta benim bıraktığım zımparada bıraktığım hata. Ama genel görüntü kamerada kusursuz görünüyor olabilir ama iki tane kusur var halbuki. Şurada bir kusur var. Ve şurada da bir kusur var. Jantta. Ama geri kalanı genel anlamda kusursuz diyebiliriz. Vernikte görüşürüz. Arkadaşlar verniğe de başladım. Vernikle birlikte daha parlak bir görüntü elde etmiş oldum. Eksik nokta bırakmamaya çalışıyorum. Verniği atmak biraz daha zordur boyaya nispeten. Verniğin akıntı yapma ihtimali var. Dikkat etmenizde fayda var verniği atarken. Yakın tutmadığınız sürece problem yok yalnız. Gördüğümüz gibi akıntımız yok. Şimdi kurumaya bırakacağız bunu. Son hali de bu. Dediğim gibi kaliperi de boyayacağım. Maskeledim. Balatayı ve diski de maskeledim. Oraların da boyanmasını istemiyorum. Daha orijinal, daha sade bir görüntü elde etmiş oluruz bu şekilde. Kaliperini de boyadık. Ufak tefek atmalar yine de var ama orijinal bir görüntü elde etmiş olduk. Bunu da temizleyeceğiz. O şekilde takacağız. Buralarda bir fırça geçsek iyi olur.
Arkadaşlar son hali bu. Ön jantı taktık yerine. Arka jant, ön jant. Kaliper de boyanınca, jant da boyanınca kendine geldi. Şimdi arka lastiklerimi değiştireceğim. Arkada balon varmış. Fark etmedim. Maalesef. Şimdi sökünce fark ettim. Tam altta hatta get koyulmuş oraya bir tane. Ondan dolayı yarım kaldı işim ama lastiği değiştirmeye gidiyorum. Sağ yan bitti. Kaliperler dahi boyandı. Sağda iki tanesini halletmiş olduk böylelikle. Boyalar bittikten sonra yandan duruşu gayet başarılı oldu. Şimdi de sol tarafı görelim. Zaten kapaksız çirkin duruyor ama boyaları da kötü olduğu için güneş vuruyor yine, tam belli olmuyor ama olabileceğinin en güzeli oldu diye tahmin ediyorum. Evde yapılan işçilikle. Sadece dediğim gibi şu çerçeveleri zaten lastikler söküldüğünde bu çerçeveler yine darbe alacağı için oraların macunlamasını yapmadım. Çünkü daha sonra boyaya zarar verecek. Bu şekilde en azından çerçeve haricinde bu şekilde kalacak. Orijinal görüntü yakalanmış oldu. Kaliperlerin de griye boyanmış olması ayrı bir güzellik. Disklere bulaştırmadım. Şöyle bakalım. Temizledikten sonra durum bu. Şuradaki şu bant izleri kaybolacak tabi. Şu anda kurudu zaten. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Evet arkadaşlar, 4 jantımız da bitti. Kaliperler dahil. Göstereyim, yakından da göstereyim. Şu şekilde. Herhangi bir şekilde diske temas ettirmedik tabii ki söktüğümüz için. Arka tarafta da vaziyet aynı. Yoklamalarımızı da yaptık tamponlarda. Şöyle diskin içine göstereyim. Herhangi bağataya vesaireye temas da ettirmedik. Bu şekilde güzel bir görüntü elde ettik. Tamponlarımızın da Zımparaları yapılmıştı. Yoklamalık yerler kalmıştı. Yoklama macunu almadım onun için. Biraz daha ince karıp tinerle inceltip macunu ince bir şekilde yoklama macunu olarak attım. Şuralarda ufak tefek fark ediyor musunuz? Kameradan belli oluyor mu? Bilemeyeceğim. Ufak tefek yoklama yerlerini yaptım. Onun haricinde çok bir kusur yoktu zaten. Jantlarımız. Ön tamponumuz. Şurada rengi tutturabilecek miyiz diye bir denedim. Renk gayet tuttu. Gözle ayırt edebilecek misiniz bilemiyorum ama kameradan normalde de ayırt etmiyor. Boyayı okutarak rengi ayarladık. Onun için tuttu. Şurada yoklama yaptım. İki yerde ufak hata vardı. Biliyorsunuz şurada büyük bir hatamız vardı. Orası yok oldu. Ön tarafta bu tarafı yapmadım zaten. Yoklama olarak orayı yapmıştım. Şu an için kötü bir görüntü yok. Zımparasını da bitirmek üzereyiz. Boyada boyarken, maskelerken beraber oluruz. Beraber nasıl atıldığını, evde olabiliyor mu bu iş görmüş oluruz. Şu an için jantlarda sonuçtan memnunum. Bir kutu boya, hazırlattığım boya, bir kutu vernik. Vernik bitmedi bile. Çünkü kaliper ve disklere vernik uygulamadım. Onun için sadece jantlara vernik uyguladığım için bir kutu boya, bir kutu vernik. Şu an için harcadığım malzeme. Çelik macunu saymıyorum. Zaten yarım kilosu 25 lira gibi bir şey. Onu saymıyorum. Boyalara da 30 vernik, 30 lira da jant boyası diyebiliriz. 60 lira şu an için maliyeti. 4 jant, 4 kaliper. Diski saymasak da olur. Maliyet bu kadar. Bakalım tamponla ne çıkacak durum. Arka bandı boyadım. Onu da göstereyim.
Bant gayet iyi oldu. Parlak da durmuyor. Şurada ufak bir pürüz yine var gibi ama yani şu anda bezle silmiştim üstünü. Ondan dolayı bir kat daha boya atacağım. Ufak bir zımpara daha geçeceğim bandı. Şu an için iyi oldu gibi duruyor ama sizin de tabii görüşlerinizi alırım bu konuda. Şimdiden iyi seyirler.